Ben doğma büyüme buralıyım. Baraj bu kadar indi görülmedi abi. Çok indi bu sene. Bir yerlerde kaynak suları da kalmadı. Kalmadı, kaynak suları da kesildi.
Da şu ağaçlar var ya, ağaçların dibine kadar çıkardı yani. Oradan da aynı ormanın dibi, ağaçların olduğu mevkiye kadar çıkıyordu yani.
Son haftalarda Türkiye'nin dört bir yanından gelen görüntüler, yapay ve doğal birçok göldeki su seviyesinin azaldığını gösteriyor. Yağışlar azaldı ve Türkiye bugün kuraklıkla karşı karşıya. Bu meteorolojik bir kuraklık. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son kuraklık haritalarında sorunun büyüklüğü ortada.
Haritadan bakarsak eğer üç aylık, yani hangi aylar bunlar? Eylül iki bin yirmi, Kasım iki bin yirmi. Son üç ayı alıyor bu haritada. Burada siyah renkle gösterilmiş olan noktalarda biz aşırı kuraklık olduğunu görüyoruz. Burada olağanüstü bir kuraklık diye tanımlanıyor. Diğer bölgelerde de kuraklık var. Fakat bunlar, bu bölgeler kurak olarak adlandırılıyor. Yani olağanüstü kurak değil de kurak bölgeler olarak adlandırılıyor. altı aylık haritalara bakacak olursak altı aylık haritalarda da yine uzun vadeli kuraklık da var aslında ülkemizde. Yani biz Haziran ayından beri, yaz aylarından beri bir kuraklığın içindeyiz aslında.
Peki bu kuraklığın sebebi ne ve bunda iklim değişikliğinin payı var mı?
Türkiye'de Anadolu özellikle kuraklıklarla yok olmuş medeniyetlerin mezarlığıdır. Türkiye zaten kurak bir ülkedir, adı üstündedir. Semi arid bir ülke, yani yarı kurak bir ülke. Az daha yağışlarda eksik olunca semi aritten daha çok kurağa dönüyoruz. İklim değişikliği günah keçisine çevrildi. Yani o kadar çok yanlış varken onların gözden kaçmasına neden oluyor. Mesela İstanbul gibi küçük bir alana çok büyük bir nüfus toplanmış, sanayi toplanmış. Yani burada su arz ve talep dengesi bozulmuş durumda. İstanbul'daki yağışlar yani normalde yağsa, hatta normalinden de fazla yağsa İstanbul'da su kıtlığı olur. Su yetmez İstanbul'daki bu aşırı nüfus ve sanayiye.
Yağışların azalmasıyla barajlarında su seviyesinin en çok düştüğü kentlerden biri İstanbul. Şehrin barajlarındaki doluluk oranı on yedi Aralık itibarıyla yüzde yirmi bir nokta doksan dört. Aynı tarihli geçmiş verilerle kıyaslandığında bu son on yılın en düşük oranı.
Burası Anadolu yakasındaki Ömerli Barajı. İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan barajlardan biri bu.
Da şu ağaçlar var ya, ağaçların dibine kadar çıkardı yani. Oradan da aynı ormanın dibi, ağaçların olduğu mevkiye kadar çıkıyordu yani. on yıldır yani en az benim bildiğim kadarıyla en düşük seviyesi şu andadır yani bu sene. Bak orada da batık kayık var bak. O da meydana çıktı, görüyor musun? Bak hemen şurada. Kayık. Şurada kayık, batık kayık.
Ben doğma büyüme buralıyım. Kalkıp gidip bu baraj bu kadar indi görülmedi abi. Çok indi bu sene. Bir yerlerde kaynak suları da kalmadı. Kalmadı, kaynak suları da kesildi. Bizim bu Şile'nin işesinde, köylerinde bir sürü kaynak suyu vardı ama kesildi sular. Bitti abi. Bitti. Bu işeden bitti yani sular. Evet.
Burası ise Avrupa yakasındaki Büyükçekmece Barajı.
Su normalde bu ağaçlara kadar geliyordu abi. Böyle piknik falan için oturuyorlardı insanlar. Ee, bu sene nedense azaldı. Bu sene azaldı abi.
Bu sene bayağı azaldı.
Kuraklık var abi.
Kuraklık yüzünden.
Burası da Alibeyköy Barajı. Hükümet yetkililerine göre hiç yağış olmadan İstanbul'un yaklaşık üç ay yetecek suyu var. Yetkililer yakın dönemde kentte bir su sıkıntısı beklemiyor. Türkiye'nin geneline bakacak olursak, Türkiye çapında su ihtiyacı için kullanılan üç yüz yetmiş dört depolamalı su tesisindeki doluluk oranı yüzde otuz dört nokta altı. Bu tesislerdeki suyun yarısından fazlası karların erimesiyle oluşuyor. Devlet su işlerine göre bugünkü duruma bakarak suyun yetersiz olduğu sonucuna ulaşmak doğru değil. Ancak yağış azlığının sürmesi ve yeterli önlem alınmaması durumunda sorun derinleşebilir.
Biz şu anda meteorolojik bir kuraklığın içindeyiz. Yağış olmadığı dönemlerde belirli bir süre biz bir kuraklığın içine gireriz. Susuzluk. Fakat bunu evlerimizde pek hissetmeyiz. Musluklarımızdan hala su akar. Ancak dışarıda yağış olmadığını, sıcaklıkların biraz daha yüksek olduğunu hissederiz. Bu meteorolojik kuraklıktır ve yağışlar başladığı zaman meteorolojik kuraklık hemen biter.
Ancak meteorolojik kuraklık çok uzun süre devam ederse, iki ay, üç ay ya da daha uzun süre devam ederse o zaman biz bir hidrolojik kuraklığın içine girmiş oluruz. Ve hidrolojik kuraklıkta artık bunu hissetmeye başlarız. Yani evlerimizden sular akmayabilir bu durumda. Tabii hidrolojik kuraklık beraberinde topraktaki nemi de götürür. Ve biz bunun üçüncü aşamasında da artık tarımsal kuraklığı hissederiz. Biyoçeşitlilikte azalmayı görürüz. Artık bazı ürünlere belki de erişemiyor oluruz ve hayvancılıkta bunun etkisini fazlasıyla hissederiz. Ve son olarak da artık sosyoekonomik kuraklık vardır. Ve ekonomik olarak, sosyal olarak biz bütün yapıyı tekrardan dizayn etmek zorunda kalabiliriz.
Yağış azlığı tarım çevrelerinde de büyük kaygı yaratıyor. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne göre sorunun sürmesi bir gıda krizini tetikleyebilir. Peki kuraklığa karşı hangi önlemler alınıyor? Tarım ve Orman Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bir kuraklık eylem planı açıkladı. Bu plana göre iki bin yirmi üçe kadar yüz elli yeraltı barajı yapılacak, seksen üç milyonun su tasarrufuna önem verilecek, belediyelerin suyla ilgili kayıp kaçak oranlarını düşürmesi sağlanacak ve farklı sulama yöntemleriyle tarım ve hayvancılıkta da tasarrufa gidilecek. Önümüzdeki dönemde tasarruf çağrıları artacak gibi.
Hep birlikte su tasarrufuna önem vermemiz gerekiyor.
Aziz dinimiz İslam, suyu ölçülü kullanmayı ve israf etmemeyi emreder. Allah'ım bize yağmur ver, vadilere, tepelere.
Türkiye'de suyun yüzde yetmiş dördü tarımda, yüzde on üçü sanayide ve yine yüzde on üçü evlerde kullanılıyor.
Şöyle düşünülebilir belki, yani ben tıraş olurken suyu açık bıraksam ne olacak, bırakmasam ne olacak? Benim harcadığım su ne kadar ki? Bunlar çok minimal ölçekteymiş gibi gelebilir. Fakat dünya bunu böyle almıyor. Sonuçta totalde çok büyük rakamlara denk geliyor. Öncelikli olarak biz evde bunun önlemini almamız gerekli. Fakat evde aldığımız önlemler kesinlikle yeterli değildir. Çünkü bizim evde harcadığımız suyla endüstride harcanan su arasında kıyaslanamaz derecede çok büyük farklar vardır. Endüstride örneğin bir tişörtün ulaş, bir tek bir tişörtten bahsediyorum. Üretilmesi sırasında bile tonlarca su harcanıyor.
Uzmanlara göre kuraklık ilerleyen yıllarda da dünya ve Türkiye'nin gündeminde olacak. Bu yüzden daha uzun vadeli ve kalıcı çözümler gerekiyor.
İklim değişikliğinin bu problemi daha da arttıracağını, şiddetlendireceğini görerek daha farklı, şimdiye kadar yaptıklarımızdan farklı şeyler yapmamız lazım. Yeni bir solukla, yeni bir anlayışla, yaklaşımla bu olaya yaklaşmak gerekiyor. Şu anda görüyoruz, koronada hiçbir anlamı olmadığı halde, yani hiçbir bilimsel bir anlamı olmadığı halde, insanlar e, yolları, asfaltları yalamadığı halde, asfaltlar, yollar foşur foşur yıkanıyor. Su yönetimi yerel yönetimlerde yok. Kuraklık izlemiyoruz. Su bütçemiz yok. Kuraklıkla mücadele planlarımız yok. Yağmur suyu hasat etmiyoruz. Kentlerimizi planlarken e, kentin kapasitesini düşünmüyoruz. Ve bütün bundan sonra da iklim değişti, değişti böyle oldu diyoruz. Böyle bir şey yok.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün haritasında hep beraber konuştuk zaten. Bu haritada altı aydır olağanüstü kuraklık yaşayan bölgeler var. Bu bölgeler ilerleyen yıllarda daha da artabilir. Aslında çok da yolun başında değiliz. Yolun sonunda da değiliz neyse ki. Ancak kurtulabilmemiz için bu kuraklıktan hızlıca adım atmamız gerekli.